Başkanım e, İsmail Özay e, Çanakkale e, on beş yıl Çanakkale'de belediye başkanlığı yaptı. Aynı zamanda inşaat mühendisi ve yirmi ikinci dönem e, Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili. E, başkanım e, bir deprem e, süreci yaşıyoruz. Üzüntülü haberler alıyoruz doğal olarak. Keşke almasaydık. Şimdi Çanakkale'de sanki sadece sosyal konutlarda bir e, deprem e, sorunu var e, gibi bir böyle bir algı e, oluşturuluyor. E, siz burada on beş yıla yakın belediye başkanlığı yaptınız. Arkasından da e, birçok inşaat yaptınız. Hani şey, yuva yapmaya devam ediyorsunuz. Yuva yapıyorsunuz.
Evet, yani küçük ölçekte inşaatım da var.
Var. Peki başkanım, e, sizce Çanakkale'deki tek sorun, tek sorun sosyal konutlar mı?
Ee, kesinlikle e, değil. E, Türkiye deprem felaketlerini e, bu kadar güncel izlemesinin tarihi sanırım e, Kocaeli depremiyle birlikte daha güncel yaşamıştır. Hoş, hoş Erzin, Erzincan depremleri vardır. Arada bizim çocukluğumuzda yaşadığımız Çanakkale depremi, Yenice depremi vardır falan. Ama bunlar e, çabuk unutulan, e, pek gündem oluşturmayan depremlerdir. E, Ama bu son depremler e, can kaybının da yüksek olması nedeniyle e, konutların sağlamlığı, depremsellik e, Türkiye'nin gündemine girmiştir. Herkesin söylediği gibi bu noktada e, biraz geç kalınmıştır. Bir.
Evet.
İki, e, bu konuda e, teknoloji de özellikle e, yer bilimi teknolojisi de e, hızla gelişmektedir. Mesela Türkiye'de benim bilebildiğim, ben e, jeoloji mühendisi değilim. Söylediğim bazı şeyler doğru, e, eksik olabilir. Ama benim bildiğim kadarıyla devletin hazırlamış olduğu Türkiye bir bölü yirmi beş bin ölçeğindeki e, şeyler, e, jeolojik e, raporlar oldukça sağlıklı e, şeylerdir, raporlardır. Ama e, özellikle altmıştan sonra tam tarihleri net olarak e, belirteme, e, bilemeyebilirim. altmıştan sonra bu nokta, bu konuda çok çalışma yapılmıştır. Örneğin planlarda bir bölü beş bin, bir bölü on bin, bir bölü bin daha daraltılan alanlarda jeolojik çalışmalar yapılmamıştır.
Hı hı.
Bunlar daha sonra belediyelerin e, yapabileceği işler olarak bakılmıştır. Doğrudur. Devlet en ufak e, bir alanda jeolojik etüt yapamaz. Onları belediyeler yapabilir.
Hı hı.
O dönemlerde aşağı yukarı bu e, Kocaeli depremine denk gelmiştir ve bizim görev yaptığımız dönemlere gelmiştir. Mesela şimdi Çanakkale ile ilgili bir şey söyleyeyim. Çanakkale'de sanırım büyük kentleri e, bir kenara koyalım. Tabii ki İstanbul, Ankara, İzmir'de jeofizik mühendisi olabilir. Çanakkale'de ilk jeofizik mühendisini e, istihdam eden belediyedir.
Siz belediye başkanı mıydınız?
Evet, evet. Handan Hanım, e, başkan yardımcısı, jeofizik mühendisi.
Hı. Öyle mi?
Tabii. Şimdi o zaman e, kadrolar, teknik eleman kadroları sınırlı.
Hı.
E, almamız gereken inşaat mühendisi, mimar, makine mühendisi, öncelik sıralamasına göre jeofizik mühendisi, yani kel alaka diye bakılıyor. Aslında e, jeoloji bilimini yapan arkadaşlar hakaret gibi olmasın ama çok önemsenmiyor. E, öncelikli bu tür mühendislere ihtiyacımız var. Fakat Çanakkale'nin deprem bölgesi olduğunu duyuyoruz, biliyoruz. Bilimsel olarak çok bilgimiz yok şüphesiz ki ben bu disiplinde yetişmedim. Ama e, buna el atmamız e, gerektiğine inanıyorum. Ve nitekim e, belli çalışma, çalışmalar e, Handan Hanım'ın e, yönlendirmesiyle yapıldı. O bu arada tabii doksan dokuz depreminde geldi.
Hı, evet.
E, ondan sonra sanırım e, Çanakkale'de e, sanırım diyeceğim ama olumlu çalışmalar yapıldı. Mesela neye göre yapıldı?
Evet.
Ben e, belediyeye övgüler düzmek için şey yapmıyorum. E, en son Güzelyalı'da inşaat yapıyorum. E, iki bin yirmi bir. E, Güzelyalı'da e, zemin etüdü istediler. Ondan sonra e, projemi verdim. Projem sıraya girdi. Aradan biraz zaman geçti. Telefon ettiler. Dediler ki zemin etüdü. Ya, Güzelyalı. İki katlı bina. Zemin etüdü. Nereden çıkardınız bunu? Dediler ki yönetmelik değişti. E, doğru yaptılar. Ben ilk defa zemin e, sağlamlaştırma, sıkılaştırma işini bundan üç sene önce Güzelyalı'da yaptım. Şimdi Çanakkale'de her yerde yapılıyor. Zemin etüdünü yaptırmadan inşaat e, yapamıyorsunuz. Bu doğru bir yaklaşım. E, o günün parasıyla yani e, altmış yetmiş bin lira para harcadım. E, düşünün bugünün parasıyla aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli bin liraya yakındır.
Hı hı.
E, yani kendi yaptığım işin sağlamlığını övgüsünde değilim. Bunun doğru olduğunu e, inanıyorum. Şimdi Çanakkale'de yeni inşaat yaparken zemin etüdünü yaptırmadan, zemini sağlamlaştırmadan, özellikle Çanakkale geleceğim sonra Çanakkale merkeze zeminin sağlamlaştırılması gerekir.
Hı hı.
E, ruhsat alabilmeniz mümkün değil. O anlamda Çanakkale Belediyesi şu an itibariyle olabildiğince diğer belediyelerle kıyasladığımızda e, zemin etüdüne ciddiyetle yaklaşan e, bir belediye konumunda. Efendim işte beton santralleri iyi mi çalışır, e, numuneler iyi mi alınır falan, onları çok detaylı bilemem. Ama duyumum e, yok. E, yani olumsuz duyumum yok.
Hı hı.
E, bu bölgedeki e, kontrol e, birimleri, şirketleri, denetim şirketlerinde e, de ciddi insanlar çalışıyor. O yüzden çok şüpheli görmüyorum. Ama daha önce konuşmamızda siz Çanakkale'nin e, geçmiş e, konutları ile ilgili bir değerlendirme yapar mısınız e, dediniz. Çanakkale'de en önemli konu e, viskozite dediğimiz yeraltı suyunun yüksekliği. Çünkü Çanakkale taban e, arazi, taban arazi deriz. Su seviyesinin yüksek olduğu şey. E, bu, burası büyük fay hatlarının üzerinde değil. Hoş, e, Sayın Perinçek'in e, yaptığı son e, çalışmaları okudum.
O pek öyle demiyor tabii, ona saygı duyacağız hocamıza. Hocamızın e, bazı fay hatlarının riskli olduğunu söylüyor. Onları yeni biliyorum. Şimdi bu bilim dalı da araştırma yapıldıkça e, gelişiyor. Demek ki Çanakkale'de şimdi fay hattı sorunu da var hocamızın değerli. Tabii bu riskin ne kadar olduğunu falan bilim adamları söyleyecek. E, nerelerde fay hatları var falan, o hatları e, biraz daha net e, anlamamız gerekiyor. Ancak e, bizim de bildiğimiz en önemli sorun Çanakkale'de viskozite sorunu. Viskozite sorunu e, vatandaşlar biliyordur. Zemin suyuyla temelin karışması ve e, temelde e, bir kaynama olması nedeniyle binaların yan yatması, belki yıkılması değil, yan yatması. Tabii eğer tehlikeli boyutlarda yan yatıyorsa bina yıkılır. Ama e, kesme dediğimiz deprem sırasında o içindeki e, demirin, e, betonun kırılmasına pek karşılaşmayız. E, zeminin oynamasından dolayı, kaynamasından dolayı yan yatmalar ve yıkılmalarla karşılaşırız. E, özellikle Çanakkale'de bütün bölgeler viskoziteye e, karşı duyarlı. E peki e, doksan dokuz öncesinde yapılan binalarda e, sorun var mı? Evet, bu anlamda sorun var. Doğru. O zamanlar böyle bir kavram yoktu. Ha, sorun var. Şunu da söyleyeyim. Yani bu sorun var. Yani bütün binalar anında yıkılır. Böyle bir şey yok. Binada eğer e, e, bu anlamda e, depremin getirdiği bir zarar söz konusu olabilecekse o işaretini verir. Örneğin çatlaklar oluşur. E, bu depremler oluyor. Onlar binayı hırpalar. E, oradan anlaşılır. İki, tabii Çanakkale'deki yurttaşlarımızın e, eğer kendilerini kesin e, güvence altında hissetmek istiyorlarsa bir, iki, şimdi yeni gelişiyor. Biz yeni duyuyoruz. İstanbul Belediyesi'nin yaptığı gibi karot almadan bir binanın riskli olup olmadığını e, kırarak e, üstelik e, ücretsiz veya makul bir ücretle, bilemiyorum çalışma sistemini, binanın sağlamlığını, demirini, çapını veya beton kalitesini ölçme imkanları var. E, bunlar e, yaptırılabilir. E, ekonomik imkanı olan insanlar da karot aldırıp bilimsel olarak e, yaptırabilirler. Tabii onun getirdiği bazı sorunlar var. E, sorunlar şu, e, binanızın yıkılmasıyla, çürük olduğu e, gerçeğiyle karşı karşıya e, kalmanız söz konusu.
Hı hı.
O zaman da sorun e, binanın yıkılması, onun getirdiği ekonomik e, şeylerdir. Bununla ilgili e, tek başına vatandaşın yapabileceği bir şey yok. İki, tek başına devletin de veya belediyelerin de yapacağı bir şey yok. Yani var, sınırlı. Bu ortak çalışmalarla yapılabilir. Bir, e, bu anlamda kredilendirme konusunda e, Devletin yardımcı olması gerekir. Yani mevcut binaların etütleri e, ve iyileştirilmeli. E canım ona kaynak yeter mi? Ama bunu belli yıllara yaydığımızda eğer en çürük binalardan başlayacak olursak belli bir sonuca ulaşabilir. Vatandaş da şunu beklememeli. Tabi bu söylediğim şey eh, senin tuzun kuru denecektir belki. E canım bize devlet yapıversin. O da yok. Siz evinizin e, iyileştirilmesi e, veya yıkılıp yeniden yapılması. İlla ki bütün binaların yıkılıp yeniden yapılması da şart değil. İyileştirme e, yöntemleri var. E, bu noktada biraz çaba sarf edeceksiniz. Mesela şimdi yasa çıktı ama bu yasayı müteahhitler e, kullanıyorlar. Yani amacının dışına çıktı. Ben de müteahhitlik yaptım. Yani müteahhitlere falan da karşı değilim. E, yıkalım en güzel yerdeki e, binaları. Orada eskiden işte e, diyelim şeyle ilgili hani Fevzi Paşa Mahallesi'nde e, ve eski binalar falan. Şimdi e, bazı rant sahiplerinin gözü Fevzi Paşa Mahallesi'nde. Yıkalım bunları, atalım götürelim. Ondan sonra buraya dikelim altı katlı binaları. Kentsel dönüşüm. İşte ismi de ilginç. Ondan sonra ah, kentsel mi rantsal mı?
Kentsel mi, rantsal mı?
Türkiye'de maalesef rantsal e, değişim haline geldi. Halbuki kentsel değişim e, orada insanları koruyarak e, devletin kredilendirmesiyle uzun vadeli e, şey yapmak. Şey biliniyor, Çanakkale'de rastlanmadı ama işte üç katlı e, imar planı altı kata çıkartıyorsunuz. Yetki belediyede. İndir elini, kaldır elini. İşte şeyde Silifke'de e, denizi doldurup e, yapılan inşaat gibi e, halen devam ediyor. Ya burnunun dibinde deprem oldu kardeşim. Yıkıldı orada insanlar, perişan oldu. Sen orada inşaat yapıyorsun. Aç gözlü bir müteahhit anlayışı. Ondan sonra meclisten A partisi, B partisi neyse e, onların el kaldırmasıyla o, o ellerde nasıl kalkıyor herkes aşağı yukarı tahmin ediyor. Kimseyi suçlamayayım ama e, bunlar böyle oluyor. İşte üç kat, kattan altı kata müteahhit oradan para kazanıyor. Ondan sonra e, işte birileri villa alıyor, bilmem ne yapıyor. Orada garibanların da pek bir şey yok. Onlar da e, uzakta bir yere hadi git orada oturuver kardeşim deniyor.
Şimdi başkanım e, her deprem olduğunda Çanakkale özelinde e, şimdi tabii çok güzel bir İsmail Özay e, şeyine karşılaştık biraz önce. Onu izleyenler takdir edecekler. Özlemiştik yani <laughs> İsmail Özay'ı bu, bu bağlamda. Şimdi her deprem olduğunda Çanakkale'de bir sosyal konutlar. Yıkın abi bu sosyal konutları. Ha, her depremde bir sosyal konutlar sorunu var. Yani kordon mu daha dayanıklı? Sadece Çanakkale'nin şeysi yumuşak karnı sosyal konutlar mı? Bir de siz sanıyorum sosyal konutların da e, şeysini siz kontrol...
Evet.
Evet. Nedir başkanım? Hı.
Şimdi benim okuduğum makalelere göre e, Çanakkale'de sosyal konutların olduğu bölgede e, Dolgu alanı, alüvyon dolgu alanı.
Hı. Hı.
Çünkü Sarıçay yatağının kenarı.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra kordon boyu da aynı oranda alüvyon. Yani ben hangisi öndedir, hangisi arkadadır demiyorum, ise alüvyon dol, dolgu alanı. Siz kazı verin kordon boyunda bir buçuk metrede, bir metrede su çıkar.
O kadar çıkar mı? Tabii.
Kesinlikle. Ben burada inşaat yaptığım için biliyorum. Yani bir kere bir buçuğu buldunuz mu kesin çıkar. Hadi şimdi kanalizasyon oldu, yeraltı suyunu borular topladı falan. Zaman zaman e, inişler çıkışlar olur. Kabul ama bir buçuk metreden su çıkar. E, zeminin viskozite özelliği bir bilimsel çalışmadır. Fakat fark etmez. Tamam mı? Kordon boyundaki tehlike de e, aynıdır viskozite adına. E, şeydeki tehlike de aynıdır. E, kordon boyunda e, pek bu e, tehlike olarak oluşturmuyor. Hoş, şu anda içinde oturan bazı insanlar kordon boyunda görüyoruz. Kendi imkanlarıyla mı yaparlar, ne yaparlar? Çok detayını bilmiyorum. İşte yıkıp yapanlar e, var. E,
Şimdi efendim ben biraz daha hemen konuyu saptırmadan neoliberal politikalar e, sonucunda yani rantsal dönüşüm diye tanımlanıyor jargon şeyde literatürde.
evet.
Şimdi örneğin kordondaki arkadaşlar sınıfsal olarak daha zenginler tabii, Yani orta burjuvazi ve üstünü temsil ediyor.
Tabii, tabii.
Şimdi e, evet
Ben, ben, ben de orada oturuyorum ama tabii sınıfsal konumumuz bizim bu. Doğrudur.
yani
Biz küçük burjuvayız. Burjuva unsurlarımız.
ha. E, ama şimdi sosyal konuttaki arkadaşlar emekçi arkadaşlar.
Tabii, tabii.
Şimdi iki, e, o bağlamda hemen orayı yıkalım. Şimdi e, tamam da yani çok güzel söylediniz. İkisi de aynı e, şeyi sahip. E,
Bence aynı riske sahip. Yani yıkacaksak <laughs> hepsini birden yıkıp yapalım.
evet. Hı.
Şimdi şu var. Mesela sosyal konutlarla ilgili e, ilk önce yıkalım e, meselesi. Çürüklükten, sağlamlıktan ziyade bir de tam e, etüt yapılmadan neye göre çürük dendi onu bilmiyorum. Şimdi o zaman kordon boyundaki binaları da bir ölçtürelim madem.
Hı hı.
Tamam mı? Orası e, bir toplu alan e, dendi. İlk söylemler e, işte e, katlı, katı yükseltelim. Ondan sonra müteahhit karını da oluşturalım şeklindeydi. E, tabii böyle teklifler gelebilir. Yani ben burada e, belediyeyi kınamak istemiyorum. Yani başka türlü nasıl çözeceksiniz? Çünkü bu anlamda e, konut kredisini çıkarabilmek merkezi idarenin işi.
Hı hı.
E, şimdi bu iki otorite arasında yarışmaya dönüştü. İşte A K P'li arkadaşlar o krediyi çıkarma konusunda e, biraz geri adım attılar. E, işte belediye belki bu konuda krediyi çıkaramayacağı için e, çok detaylı bilmiyorum, çok cesaretli davranmadı. Ama ortada şu laf çıktı. E canım, sosyal konutlar çürük. Kardeşim sosyal konutlar çürükse kordon boyunda İsmail Özay oturdu evde çürük. <laughs> Aynı şekilde. Şimdi bir de şu var.
Evet.
Özellikle geçenlerde e, sevgili Emin Barın'ın, yani benim çalışma arkadaşım, çok da sevdiğim bir insan, Bir değerlendirmesi var. Onun oturduğu kooperatifin inşaatını e, bir Anavatan Partili müteahhit arkadaşımız vardı, abimiz vardı. Ve hakikaten dört dörtlük bir müteahhitti. Ondan sonra e, işinin e, ehliydi. Ben de oranın kontrol mühendisiyim.
Vay, aa.
Evet. <laughs> Ve hakikaten biz çok sağlam bina yaptık.
<laughs>
Yani e, müteahhit arkadaşımız eğer yaşıyorsa Allah uzun ömür versin. E, çok ciddi çalıştı. Çok ciddi bir adamdı. Yani partilerimiz farklıydı falan. Çok önemli değil. Ciddi bir e, şeydi, müteahhitti.
Yani işi düzgün yaptık diyorsunuz kontrol mühendisi.
Efendim işi düzgün yaptık. Yani <laughs> ben e, ha risk. Risk. Sosyal konutlardaki risk neyse Kordon boyunda İsmail Özay oturduğu evin riski de aynıdır. Aynıdır. Çünkü hangi şey var? Binanın betonu, çeliği, meliği diyecek olursanız aynı çelik. Benim kullandığım çelik de aynı oranda çelik. Benim kullandığım beton da aynı beton. Orada kullanmıyor. Ha, zeminin sağlamlığı açısından e, çok iddialı sözlerde bulunmayayım ama etüt edilmeye e, ihtiyaç vardır. Sosyal konutlar değil, kordon boyu da. Her taraf bu anlamda Barbaros Mahallesi de e, etüt edilmesi gerekir. Yani e, ben tabii o haberleri görünce e, bir belki rant e, anlayışı e, içerisinde e, ele alınmadan e, bu sorunlar e, çözülebilir diye bakıyorum.
Başkanım bir de e, sanıyorum Truva Caddesi'nde belediye başkanımız çok zor ruhsat veriyordunuz. E, anımsıyorum ondan sonra. Neden Truva, Truva Caddesi'ne çok birden işte her gördük yürüdü gitti. Ne oldu? Neden ruhsat zor veriyordunuz?
<laughs>
Şimdi <laughs> abi,
Yani e, şu, e, şu anda da belediyede zor ruhsat veriyorum, söyleyeyim bakın. Tamam.
hı, öyle mi?
<laughs> Hatta ben ben e, şeyin bu tarafında şimdi artık müteahhitlik, müteahhitlik değil de inşaat yapıyorum mesela.
Ben bilmiyorum. Belediye... Hı.
Zaman yuva yapıyorum.
Yuva, yuva yapıyorsunuz. Evet.
<laughs> Zaman zaman yakınıyorum. E, çok formalite var falan filan. Ama aslında doğru. Şimdi bana kalsa ondan sonra ben hiç müteahhit arkadaş. Ya bir an evvel benim işim olsun ya. Biraz versinler ruhsatımı, döken betonları, yapayım inşaatı, olsun bitsin. Çok böyle şey ama şey, inciğine, boncuğuna, bilmem nesine bakıyorlar. Bu iyi bir şey. Kötü bir şey değil. İyi bir şey. Bizi inşaat yaparken daha disiplinli iş yapmaya e, yöneltiyor. Doğrudur. E, benim zamanımda da e, belli sıkılıklar vardı. E, özellikle statiğine çok dikkat edilirdi. Yani e, tabii.
Öyle mi? Hı.
E, o zamanlar bu bilgisayar bilgisayar falan e, çözümleri de yoktu. Elle oturur mühendisler çözerdi. Bizim arkadaşlar otururlar, o hesapları tekrar yaparlardı. Doğru mu yapın? Şimdi tabii bilgisayar ortamında yapılıyor. Bir ölçüde bilgisayarda o verdiğiniz verileri kontrol ediyorlar. Doğru e, Seçimler mi yapılmış? Yani çelik, ne, hangi çelik seçilmiş? Ondan sonra hesap kısmına çok bakmıyorlar çünkü bilgisayar yapıyor zaten. Yani e, artık ona e, itimat ediyoruz, biliyoruz onun şeyini.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim dönemimizde oturup hesap yaparlardı. Yani bütün proje çözülür müydü? Hayır, bütün proje çözülmezdi. İki tane e, ana nokta seçilirdi e, orada. Orada etüt yapılırdı. Doğru mu hesap yapılmış, e, yanlış hesap mı yapılmış? Biraz e, arama yöntemi gibi e, olabilirdi.
Hı hı.
E, yani tabii e, yasal mevzuatın dışına hiç çıkmazdık. E, neyse yasal mevzuat o. Bu yasal mevzuatta bazı mantıksız şeyler olurdu. Doğru.
Hı hı.
E, statik açısından değil. E, o, o konuda ödün vermezdik. Ha işte bilmem e, balkonunun bilmem çıkmasının e, on santim. Ben zaman zaman e, biraz da bu e, sektörden geldiğim için e, imardaki arkadaşlara kızardım. Ya kardeşim alt tarafı yirmi santim yani e, bu kadar da önemli değil. Binanın statiğiyle ilgili bir sorun yok. Yapın diye talimat vermezsin. Yapmak zorundasın kardeşim. Hayır. İkna etmeye çalışırdım. E, yani bu tür detaylar üzerinde çok durulmaması gerektiğini özendirmeye çalışırdım. Ama ona rağmen bürokrasi katıdır. Ee, evet, biraz zorluklar bu anlamda da e, olurdu. Bana da çok, çok şikayet gelirdi. E, ben de işin e, doğrusu e, ortalamayı bulmaya çalışırdım. Yani hem teknik, çünkü teknik kadroya yap bunu dediğin zaman der ki bir dahaki sefere e, ilk önce balkonundan ödün verir. Sonra merdiveninden ödün verir. Sonra temelinden ödün verir.
Anladım. Başkanım çok teşekkür ederim.
Evet.
Bir kenti başka bir bakışa getirdik.